Selam dostlar, bugün Kocaeli Fuarı içerisinde bulunan eğlence parkındayız. Daha önce burayı bilenler için bir tane burada giriş vardı, iki tane de diğer taraflarda giriş vardı. Ama şu anda sadece bu taraftan girişe izin veriliyor pandemi nedeniyle. Diğer taraflar kapalı, bilginiz olsun dostlar. Şimdi içeri girip bakalım neler var neler yok. Luna Park'ın hemen girişinde kaç santime göre hangi aletlere binebileceğiniz yazıyor. Ayrıca burada ölçüm de yapabiliyorsunuz. Evet, şu an hafta içi olmasına rağmen oldukça kalabalık. Pandemi mandemi hak getire arkadaşlar. Bir ara hafta sonu da geldim. Hafta sonu adım atmaya yer yoktu burada. Şimdi girişte çocuk oyun grupları var. Şurada bir tane gişe var. Fiyatlar şöyle. Büyük gruplar, yani şu gruplar on T L. Bir kişi on T L'ye binebiliyor. Çocuk grupları beş T L. Şimdi bunlar için bir tane kart alıyorsunuz. iki lira depozito ödüyorsunuz. Bu kart sizde kalabilir. Kart ücreti olarak iki lira veriyorsunuz. Daha sonra içerisine para yüklüyorsunuz. Şimdi bu kartları alırken, yükleme yaparken şöyle bir ayrıcalık var. Eğer elli lira yüklerseniz kartınıza on T L artı bakiye yükleniyor hediye olarak. yüz liraya otuz lira, iki yüz liraya da seksen liralık fazladan bakiye yükleniyor. Yani iki yüz lira yüklediğinizde iki yüz seksen lira içerisinde bakiye olmuş oluyor. O tabloyu göstereyim size. Şimdi ilk olarak eğlence parkı içerisindeki yetişkin oyun gruplarını tek tek göstereceğim sizlere. Dans Party. Evet, bu dans parti bu şekilde, yalnız bu eskiden daha fazla yukarı çıkıyordu. Zemine tam doksan derece dik konuma gelebiliyordu. O noktaya kadar gelebiliyordu diyebilirim yani. Burada klasik balerin var. Bunu sürekli göstermek istemiyorum. Devam edelim. Balerine devam. U F O diye göstermişler ama bildiğiniz balerin. Şurada bir tane de ahtapot var. Bu ahtapot bakım olduğu için kapalıymış. Ona da bilginiz olsun. Normalde çalışıyor. Evet, bu da İzmit'in ve Körfez'in karşı tarafında Basiskele taraflarından da görülebilen İzmit'in simgesi haline gelen körfez güneşi. Oldukça yukarı çıkıyor. Eğer Körfez manzarası ve İzmit manzarasını izlemek isterseniz buna da mutlaka binin derim. Eğer yükseklik korkunuz yoksa. Bence dans partiye binmek yerine diskoya binebilirsiniz arkadaşlar. Neden? Burada dışarı doğru baktığınız için sanki böyle uçuyormuşsunuz hissini alabiliyorsunuz. Hemen tepemizde de. Şimdi bunu da bir izleyelim. Diskonun hemen sırtınıza bir tane güvenlik barı yanaşıyor. Orayı kapatıyor arkadaşlar. Güvenlikli yani.
Evet, disco da bu şekilde. Twister Coaster dedikleri tren. Bunu da şöyle bir, bir tane treni takip edelim. Evet, burada da Tumble var. Küçük ama oldukça eğlenceli bir alet. Tumble da böyle arkadaşlar. Şimdi fuarda üç tane çarpışan oto noktası var. Burası yetişkinler için. İki tane de çocuklar için bulunuyor. Ne diyeceğimi bilemedim. Buraya gelip izlemeniz bile yeterli yani. Dikkatli bakıp insanları takip ederseniz güzel hikayeler çıkar buradan. Neyse, buradan devam ediyorum. Bu da eğlence parklarının vazgeçilmesi Ranger arkadaşlar. Şunu söyleyebilirim. Az önce gösterdiğim disco veya dans partiden daha fazla eğlenceli gelmiyor bana pek. Yani her tarafı çevrili, kapalı. Ayrıca buna binerken cebinizde bozuk para, telefon, anahtar ne varsa hepsini bir yakınınıza verirseniz iyi olur. Yukarıdan aşağı yağmurlama şeklinde bozuk paralar dökülebilir. Şimdi bunu bir izleyelim. Evet, en cafcaflı yeri.
Evet, Ranger da bu şekilde. Burada bir de Crazy Dance var. Oldukça eğlenceli. Buna da binmenizi tavsiye ederim. Yalnız bayağı bir savurup bayağı bir çeviriyor. Bilginiz olsun. Sağlam tutunmanız gerekiyor. Gerçi güvenlik barları var. Ama yine de bilginiz olsun ve eğer çok döndüğünde mideniz bulanıyorsa binmenizi de tavsiye etmem. Ama oldukça zevkli. Evet, bayağı hızlandı şu. Crazy Dance da böyle. Her Luna Park'ın vazgeçilmesi gondol veya buradaki adıyla Viking. Buradaki gondol oldukça zevkli ve büyük bir gondol. Buna da binmenizi tavsiye ederim. En uçtakiler ruhunu teslim ediyor şu an. Evet, Viking de bu kadar ya da gondol. Şimdi geldik çocuk oyun gruplarına. Çocuk oyun gruplarında şöyle bir muhabbet var. Kısaca anlatacağım. Bazı grupların önünde kaç santime kadar çocukların bu gruplara binebileceği yazıyor. Mesela bu grupta, yani Spinning Coaster'da yüz yirmi santimin altındaki çocuklara izin verilmiyor. Hemen şu girişte şurada bir metre var. Ee, çocuğun boyu orada ölçülüyor ve eğer yüz yirmi santimin altındaysa e, çocuğunuz maalesef kabul edilmiyor. Bu sıraya girmeden önce kuralları okumanızda fayda var. Şimdi çocuk oyun gruplarını hızlıca geçeceğiz, bakacağız.
Mesela buna bakalım kaç santime kadar kabul ediliyor. Buna da en az seksen santimlik seviye yükseklik gerekiyormuş dostlar. Bilginiz olsun. Şurada hemen bakın metre var çocukların hemen yanında. Buradaki metreyle çocuklar ölçülüyor eğer çok kısaysa. Burada da bir masa oyun salonu var arkadaşlar. Yine kartınızdaki parayla içeriden jeton alıp aletleri kullanabiliyorsunuz. Yani burada paranız sadece gişelerde geçiyor. Gişede kartınıza para yükleyip her noktada ya jeton alıyorsunuz ya da kartınızı okutarak aletlere biniş yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bakın burada da yazıyor kartınıza jeton alın diyor. Bu çocuk oyun takımları üç liraymış. Normal jetonlar şu basketbol veya diğer masa hokeyi gibi jetonlar da beş liraymış. Hemen çıkışında bir tane atlı karınca var yine çocuklar için. Şurada da bir tane çarpışan oto grubu var. Yine çocuklar için. Bir tane yetişkin, iki tane de çocuk oyun çarpışan otoları var. Az önce ilk gösterdiğimiz çarpışan oto daha küçük yaştaki çocuklar için uygun. Burada biraz daha büyük çocuklar kullanabiliyor. Fuar içinde bu şekilde hediyelik atış noktaları da bulunuyor arkadaşlar. Bunlar şurada da yazıyor mesela dört top on lira diye. Burada da para geçerli değil. Yine kartı kullanıyorsunuz. Parklunasan kartını. Bu şekilde atış yapıyorsunuz. E, yaptığınız atışlara göre de hediyeler alabiliyorsunuz sanırım galiba. Bir tane top bile hediye alınıyormuş.
Buradan da bir tane haşlanmış veya közlenmiş mısır almadan gitmeyin derim. Evet, Dans Parti'nin hemen karşı tarafında bir tane çay ocağı var arkadaşlar. Şu tarafta alt katında hemen masalar var. İnsanlar orada. Üst katı da var ama üst, üst katı şu an bomboş. Burada bir dinlenebilirsiniz. Bir tane çay içeceğim şimdi. Çay da iki buçuk lira. Bilginiz olsun. Evet, Luna Park bu kadar. Şimdi çıkış yapıyoruz. Luna Park'ın giriş kapısının olduğu bölümde hemen yan tarafta şurada sanat sokağı var arkadaşlar. Burada el yapımı takılar, hediyelik eşyalar, yani deri çanta, cüzdan, böyle el yapımı eşyalar satılıyor. Hediyelik eşyalar da bulunuyor. Sevdiklerinize veya kendinize alışveriş yapabilirsiniz. Ucu da gözükmüyor şurada. Bayağı bir uzun bir çarşı. Diğer tarafı da var. Böyle hediyelik eşyalar alabilirsiniz. Şimdi orayı dolaşmak istemiyorum. Şurada kumpir, köfte, döner gibi alabileceğiniz şeyler var. Dondurma veya çay bahçesi de bulunuyor dışarılarda. Hemen göl kenarında. Şimdi göl kenarındaki bir deniz bisikletlerine bakacağım. Evet, göl etrafında dediğim gibi deniz bisikletleri bulunuyor. Göl üzerinde gezebilirsiniz. Bir deniz bisikletlerini de soralım bakalım ne kadarmış. dört kişilik araçlar on beş dakikası yirmi beş lira, otuz dakikası kırk liraymış. Deniz bisikleti dediğim tarafın hemen karşı tarafında da bir tane uzun çarşı var son olarak arkadaşlar. Yani devamında bu Enste A V M'nin olduğu tarafa doğru başka bir şey yok hemen hemen. Evet dostlar, Kocaeli Fuarı ayrıca Eğlence Parkı bu şekilde. Umarım aradığınız sorulara cevap bulmuştursunuz. Eğer video sizlere yardımcı olduysa lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Destek için abone de olabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa lütfen yorumlar bölümünü kullanın. Şimdilik hoşça kalın.